O lafları atlatırım. Gitarında solo patlatırım.
<laughs> Tarlaya ektim tütünü. Çekirge yemiş kökünü. Bana laf atan basçının dünya alem.
Etme basçıyla muhabbet küstürürsün. Silme cam kırığıyla gitarını çizdirirsin.
<laughs> Yürü bre basçı endamını göreyim. Bana laf atan basçının ecdadını.
Şimdi sana küfür ithal edeceğim Alper. <laughs> Mektubum var Irak'tan. Götarın kırtılmaz, pardon gitarın. <laughs> Rak'tan.
<clears throat> Gel Barış hocam gel gel. Buralar kışla. Ben senin gitarı çalayım. Sen alkışla.
Tavşan girdi ekine. Kulakları diki dikine. Bal mı sürdün şey gitarına? Tatlı geldi arkadaşlara.
Uğraşma benim gibi mankenle. Girerim gitarına tankerle.
Manken sen mankensin. Gelen giden sana gelsin.
O ne demek ya?
Artık onu aranızda kararlaştırırsınız Alper. Birlikte mi geleceksiniz? Önce sen mi geleceksin, sonra mı geleceksin?
Bu yollar yokuş aşağı. Bak tam sana göre. Seni seven dinozor.
Adım Handan. Gitarım yandan. Gelirsem yanına sokarım.
<clears throat> Bu laflar bizde boy boy. Seni seven Alper Kovboy.
Kovboysan kovboysun. Gelen giden sana koysun.
Havuzun dibi mermer. Havuzun dibi mermer. Seni seven Alper Berber.
Gemi gelir Mısır'dan. Yelkenleri hasırdan. Ulan ben değil miydim seni seve seve seven?
Vay be. Helal olsun hocam ya.
Gaz bırak şansıma alettiler. Şoförsün dediler, gerisini vermediler. Ne haber?
Allah belanı versin.